iki bin on altı Avrupa Futbol Şampiyonası macerası başladı. Turnuva için ilk adım atıldı ve grup kura çekimi yapıldı. elli üç takım dokuz gruba ayrıldı.
Türkiye.
Turkey.
Turkey.
Kura çekimine üçüncü torbadan katılan Türkiye, A grubunda Hollanda, Çek Cumhuriyeti, Letonya, İzlanda ve Kazakistan'la eşleşti.
Turkey will join group.
B grubunda ise Bosna Hersek, Belçika, İsrail, Galler, Kıbrıs Rum kesimi ve Andorra yer aldı. C grubu ise İspanya, Ukrayna, Slovakya, Belarus, Makedonya ve Lüksemburg'dan oluştu. D grubunda Almanya, İrlanda Cumhuriyeti, Polonya, İskoçya, Gürcistan ve Cebeli Tarık yer aldı. E grubu İngiltere, İsviçre, Slovenya, Estonya, Litvanya ve San Marino. F grubu Yunanistan, Macaristan, Romanya, Finlandiya, Kuzey İrlanda, Faroe Adaları. G grubu Rusya, İsveç, Avusturya, Karadağ, Moldova, Liechtenstein. H grubu İtalya, Hırvatistan, Norveç, Bulgaristan, Azerbaycan, Malta. I grubu Portekiz, Danimarka, Sırbistan, Ermenistan ve Arnavutluk'tan oluştu. Avrupa Şampiyonası elemeleri formatında yapılan değişiklikler sonucu bundan böyle eleme gruplarındaki maçlar aynı gün oynanmayacak.
And the road to the final starts today with the qualifying draw.
Maçların başlama saatleri hafta içi yirmi bir kırk beş, hafta sonu ise on dokuz ile yirmi bir kırk beş olarak belirlendi.
Ceza sahası içine
Eleme gruplarında ilk maçlar yedi, sekiz, dokuz Eylül tarihlerinde oynanacak.
Selçuk Oğulcan ceza sahasına top sekti dışarıya.
Şampiyonada gruplarını ilk iki sırada bitiren on sekiz takım ve en iyi grup üçüncüsü finallere yükselecek.
Hasan Ali topla buluştu.
Diğer sekiz grup üçüncüsünden dört takım daha playoff maçları sonunda finallere katılmaya hak kazanacak.
Ceza sahası içi dışarıya lazım.
Finallerde yirmi dört takım dörderli olarak altı gruba ayrılacak.